Valla transferler e, bu sezonun en büyük atraksiyonu. E, bunun için ciddi bir çalışma yapılıyor. Bütün kulüpler gibi biz de yapıyoruz. E, tahmin ediyorum ki bu ay sonuna kadar da e, programımızı e, tam olarak tatbik edip e, taraftarlarımıza iyi haberler vereceğiz. Galatasaray'ın e, eksikleri belli. Çok iyi bir kulüp takımımız var. Bu takımın eksiklerine biz nokta atışı yapmak durumundayız. Bu takımımızın e, genel olarak herkes biliyor bir derinliği yoktu geçen sene. Yani maalesef her pozisyonda bir kişi, iki kişiyle falan götürdük. Ama şimdi bir de Avrupa şeyimiz var, e, hedefimiz var. E, bunu yerine getirmemiz için özellikle bizim e, sağ ve sol açıkla, e, ortada, e, orta sahada bir elemana ihtiyacımız var. E, defanstaki eksiğimizi kapattık gibi görünüyor şu anda. E, fazla yok yani aşağı yukarı dört beş kişilik falan bir e, güzel bir takviye ile bu takım bu seneyi çok iyi göğüsler. Bu ay sonuna doğru tahmin ediyorum ki bütün isimleri bir arada vereceğiz. E, öyle bir programlamaya, bir planlama yaptık. Türk, Türk e, futbolunun başı UEFA ile dertte değil, dertte olabilirdi. Ama UEFA bunun mesajını geçtiğimiz günlerde verdi. Galatasaray ve Trabzon'u davet ederek Türk futbolu adına iyi bir işaret vermiş oldu. Yani Türk futbolunun başı dertte değil ama bazı kulüplerimizin sıkıntıları olacak gibi görünüyor. İnşallah onlar da asgaride olur. Biz Türkiye'nin dışarıda en iyi şekilde ve en fazla sayıda kulüple temsil edilmesini istiyoruz. Bu isteğimizde de samimiyiz.